Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte her alanda güncel ve çok önemli olan yapay zeka konusunu sanayide ve üretimde ele alıyoruz. Tüm izleyicilerimize şimdiden teşekkür ederiz. Erdal Bey, yapay zeka teknolojileri artık hayatın her alanında var. Ancak üretim ve imalat dünyasında ayrı bir dönüşüm yaşanıyor. Sizce yapay zeka teknolojilerinin sanayi ve üretimdeki yeri nereye gidiyor? Sürdürülebilirlik açısından da nasıl bir katkı sağlıyor?
Merhaba Irmak Hanım. Bugün gerçekten güncel ve çok önemli olan bir konuyu ele alıyoruz. Başta müşterilerimiz olmak üzere sanayimize faydalı olacağını düşündüğümüz bir çekim yapıyoruz şu an. Sorunuza gelecek olursa yapay zeka artık yalnızca bir yardımcı araç değil, aynı zamanda üretim süreçlerine karar veren bir ortağımız konumunda bugünlerde. Yapay zeka kullanarak daha hızlı, daha hatasız, daha kaliteli ve daha verimli üretim süreçlerini yapıyoruz. Bu da maliyeti düşürürken, kaliteyi arttırırken sürdürülebilirliği de arttırmış oluyor böylelikle. Yapay zeka sadece günümüzde günümüzü hızlandırmıyor, aynı zamanda geleceğe de şekil veren bir unsur haline geldi.
C A D C A M yazılımlarında artık yapay zekayı çok daha sık duyar olduk. Sizce yapay zeka C A D C A M dünyasında nasıl bir devrim yaratıyor? Bu konuda Mastercam'in önemli bir öncülük yaptığını görüyoruz. Mastercam bu alanda geleceğe nasıl bir yön veriyor?
Evet Irmak Hanım, gerçekten de yapay zekanın birçok alanda olduğu gibi üretimde de kullanılması bir devrim niteliğinde. Bu büyük bir değişim çünkü üretimde kullanılması. Mastercam yapay zekanın da gerçekten öncü, söylediğiniz gibi. Bundan kırk beş yıl önce ilk P C bazlı C A D C A M sistemini dünyada yapan firma Mastercam firmasıydı. Bu böylelikle P C bazlı, yani kişisel bilgisayar dediğimiz bilgisayarlarda C A D C A M'i ilk ortaya koyduğu için bir öncüydü. Bugün de C A D C A M dünyasında yapay zekayı C A D C A M'e ilk entegre eden yazılım olarak öncü olmaya devam ediyor. Mastercam yapay zekayı sadece yazılıma eklemekle kalmıyor. Aynı zamanda yapay zeka ile üretim süreçlerini yeniden tasarlıyor. Copilot ve unsur tabanlı işleme gibi yapay zeka çözümleri kullanıcının niyetini anlıyor. Aynı zamanda bu yapacağı işleri otomatik olarak parçada hangi operasyonları uygulayacağını otomatik olarak kendisi yapıyor ve iş emirlerini oluşturuyor. Aynı zamanda iş parçası üzerindeki bütün takım listesini de otomatik olarak çıkarıp, e, müşterilere bunu sunuyor, direkt olarak sunuyor. Bu teknolojilere de ilk giren firma olarak tabii ki Mastercam bu üretimin ve C A D C A M teknolojinin geleceğine yön vermede söz sahibi oluyor.
Bu noktada Mastercam Copilot'tan bahsetmemek olmaz. Copilot tam olarak nedir? Kullanıcılar için hangi somut kazançları sağlıyor? Hız, maliyet, kalite açısından farkı nedir?
Evet, Mastercam Copilot Yardımcı pilot misali hemen yanı başınızda bir yardımcı. Mastercam'in bünyesinde bulunuyor. Yapay zeka destekli bir üretim asistanı diyebiliriz kısacası. Sanki yanınızda deneyimli bir C A D C A M programcısı oturuyor ve bu en iyi takım yollarını, en iyi işleme stratejilerini yanı başınızda size öneriyor. Bunun faydaları şu, yeni başlayanlar için çok mükemmel bir destek oluyor. Komut bilmeyen, konuyu bilmeyen, strateji bilmeyeni direkt yönlendirmesi açısından çok faydalı. Bunun yanı sıra da zaten yıllarca C A D C A M'i iyi kullanan profesyoneller için de çok faydası var. Onlar da daha verimli çalışmaya başlıyor. Zaman kayıplarını ortadan kaldırıyor veya işte, e, parçanın durumuna göre önerilerde bulunuyor. Dolayısıyla profesyonellerde büyük faydası var. E, bunun yanı sıra az önce de belirttiğim gibi iş emirlerini otomatik çıkarıyor. Bu da çok büyük bir artı. Yine iş parçasındaki takımları otomatik olarak tespit ediyor. Kütüphanedeki mevcut takımları ve bunların da listelerini hem görsel hem sayısal hem de metin olarak rapor şeklinde kullanıcılara sunuyor. Sonuçta da bu ne işe yarıyor? Daha kısa sürede, daha az maliyetle, daha yüksek kaliteli üretim yapmamızı sağlıyor.
Peki Mastercam Copilot'ı uygulamalı olarak görebilir miyiz? Gerçek bir iş parçasının nasıl çalıştığını bizlere gösterebilir misiniz?
Tabii Irmak Hanım, şimdi sizlere Mastercam'in son versiyonu olan iki bin yirmi altı versiyonu üzerinde Copilot'ın unsur tabanlı işlemeyle birlikte gerçek bir iş parçası üzerinde nasıl çalıştığını, nasıl otomatik takım yolları çıkardığını hep birlikte görebiliriz. Önce size bir simülasyonunu yapayım. Şu gördüğünüz parçanın otomatik olarak oluşturmasını yapay zeka sayesinde şimdi sıfırdan hep birlikte görelim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gerçek bir iş parçasını Mastercam yapay zeka ile nasıl hızlı bir şekilde yaptığımızı hep birlikte görelim. Copilot'ı açıyorum. Copilot bende açılı. Daha önceden açılmış olması lazım. Şu an bende açılı olduğu için bununla devam ediyorum. Merhaba Mastercam, ne haber? Bugün nasılsın? Bugün biraz işlerimiz yoğun. Seninle hızlı bir şekilde bazı C A M programları yapmamız gerekiyor. Tap. Evet. İzometrik. Önce bir çalışıp çalışmadığını kontrol ettim. Şimdi yine aynı şekilde, yani Mastercam şu an C A M yapmamız gerekiyor. Bu parçayı hızlı bir şekilde işleyelim beraber lütfen. Daha doğrusu sen işle, ben seyredeyim. F P M. Evet, parçayı bana soruyor. Göster diyor sadece. Gösterdim ne işleyeceğimi. Diğer işleri sen kendin hallet. Ben hiç karışmayayım. Sen kafana göre işle. Kafana göre işle dediğim tabii yapay zeka başladı çalışmaya. Bu parçayı en, en uygun takım yolu stratejilerini kendisi belirliyor. Takımları kendi belirliyor. Ve bunlara göre gördüğünüz gibi şu an neredeyse bitmek üzere bitirdi. Bu kadar bir sürede bu parçayı işlemiş oldu. Tabii ben manuel olarak tekrar burada devreye girip manuel olarak takım yolları, komutları kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi burada. Veya yine yapay zeka ile devam edebilirim. Copilot'la. Verify.
Evet. Dedik. Bakın bu şekilde az önce işlemiş olduğu parçayı simülasyonunu yine bizim söylememiz doğrultusunda yapmış oluyor. Evet Irmak Hanım, az önce gördüğünüz gibi Mastercam'in yapay zeka tabanlı Copilot ve unsur tabanlı işleme ile ilgili olan demomuzu gördük. Gerçek bir parça üzerinde nasıl çalıştığını, nasıl fayda sağladığını görmüş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada tabii ki daha fazla demo ve yenilikleri, yeniliklerle ilgili bilgileri ve eğitim içeriklerini müşterilerimizin alabilmesi için Türkiye distribütörü olduğumuz Ses üç bini arayabilirler, hesaplarına da ulaşabilirler.